bir Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Emekçilerin hak gasplarına ve ağır çalışma koşullarına karşı mücadelesi yüzyıllardır sürüyor. Özellikle bin sekiz yüzlü yılların ikinci yarısından itibaren karın tokluğuna ve uzun saatler boyunca çalıştıran işçiler bu kölelik şartlarına dur demek için ayağa kalktılar. Çünkü bir yanda eşi görülmemiş bir zenginleşme yaşanırken diğer yanda işçilerin hayatı hiçe sayılıyor, en temel haklarından mahrum çalışmak zorunda kalıyorlardı. Başta A B D ve Avrupa'dan başlamak üzere sekiz saatlik iş günü ve insanca çalışma koşulları talebiyle yükselen işçi mücadelesi nice bedeller ödenerek tüm dünyaya yayıldı. bir Mayıs emeğin onurlu mücadelesinin sembolü oldu. bin sekiz yüz doksan yılından bu yana uluslararası ölçekte işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak kutlanıyor. Yani bir Mayıs emeğin yüzyıllardır süren daha iyi çalışma koşullarının sağlanması ve insanca bir yaşam talebiyle verdiği mücadelenin bize bıraktığı mirastır. Bugün bizler de bir Mayıs'ta bu mirasa ve haklarımıza sahip çıkmak, taleplerimizi ortaya koymak için iş yerlerimizde ve fabrikalarda bir aradayız. Sesimizi iş yerlerinden yükseltiyoruz. Salgında yaşadığımız sorunlara yeniler eklendi. Ciddi sağlık risklerine rağmen çarkların dönmesi için çalışmaya devam ettik. Hayat biz emekçilerin sayesinde aksamadan sürebildi. Ancak salgında işverenlere birçok teşvik ve kolaylıklar sağlanırken emekçilerin korunması talebimiz ne yazık ki karşılık bulmadı. Üretim devam ederken işçiler bir yandan virüs, diğer yanda ise iş ve gelir kaybı tehdidiyle baş başa bırakıldı. Emekçiler işten çıkarma yasağı getirildiği belirtilerek ücretsiz izne çıkarıldı ve sadakaya mahkum bırakıldılar. Patronlar işten çıkarma yasağını sık sık deldi. Kod yirmi dokuz üzerinden on binlerce işçi ve emekçiyi kıdem, ihbar tazminatını ve işsizlik maaşını almaları engelleyerek ve fişleyerek işten attılar. Salgında getirilen fesih yasağının işçileri korumadığı, patronlar tarafından kötüye kullanıldığı ortadadır. Tepkiler üzerine yeniden düzenlenen ve dokuz ayrı kodla ifade edilen bu uygulamaya derhal son verilmelidir. Her türlü fesih ve işten ayrılma da işçiye kıdem tazminatı hakkı tanınmalıdır. Salgınla mücadelede en ön safta yer almaya devam eden emekçilerin hakları teslim edilmelidir. Covid on dokuz salgın çalışanları <clears throat> için meslek hastalığı, diğer çalışanlar için ise iş kazasıdır. Bunun için yeni bir yasal düzenlemeye gerek yoktur. Yürürlükte olan mevzuatın uygulanması yeterlidir.
Covid on dokuz illiyet bağı aranmaksızın iş kazası veya meslek hastalığı sayılmalıdır. Salgın bize sağlık alanında yapılan özelleştirmelerle işçi ve emekçilere ait olan kamu kurumlarının sermayeye peşkeş çekilmesinin nasıl yıkıcı sonuçlara yol açabileceğini de göstermiştir. Sağlıktan ve insan hayatı üzerinden para kazanılması anlamına gelen sağlık hizmetlerinin özelleştirilmesinden bir an önce vazgeçilmeli. Salgın sürecine işçi ve emekçilere öncelikli olarak yaygın aşılama yapılmalıdır. Pandemiyle birlikte derinleşen kriz koşulları işsizliğin ve yoksulluğun artmasına neden olmuştur. Açıklanan paketlerle patronlara vergi indirimleri, teşvik ve kolaylıklar sağlanmıştır. Patronlara verilen teşvikler işçilerin birikimleriyle oluşturan işsizlik fonundan, yani işçilerin cebinden verilmiştir. Buna karşılık emekçilerin gelirlerinden daha fazla vergi kesilmesini hedefleyen düzenlemeler yapılmıştır. Salgında işverenler değil, işçiler korunmalıdır. İşçinin alacakları güvence altına alınmalı. İşsizlik sigortası fonu amacına uygun ve etkin bir şekilde kullanılmalıdır. Vergi sistemi adil hale getirilmelidir. Yıllardır ülkemiz ekonomisini ayakta tutan kitlerin kamusal niteliğinin zayıflatılmasını hedefleyen ve kamu istihdam güvencelerini yok edecek her türlü girişime karşıyız. Sendikamız da örgütlü olduğu T P O, BOTAŞ ve Eti Maden gibi stratejik kamu işletmelerinin kamusal niteliklerinin güçlendirilmesini, kamu yatırımlarına öncülük etmelerini ve entegre bir yapıda faaliyet göstermesini istiyoruz. Bu işletmeler geleceğimizi ipotek altına alan varlık fonundan çıkarılmalıdır. Pandemi fırsatçılığı yapılmamalı. Esnek ve evden çalışma uygulamaları kalıcı hale getirilmelidir. Esnekleşme ve güvencesizleştirme uygulamaları ile kıdem tazminatımız gibi en temel haklarımız tırpanlanmasına izin vermeyiz. Son alınan kararla on yedi günlük tam kapanma ilan edilmiştir. Bu kapanma uygulaması emekçiler için yeni zorluklara, işsizliğe ve yoksullaşmaya neden olacaktır. Salgın nedeniyle işsizliğin patladığı ülkemizde kısıtlamalar nedeniyle çalışamayanlara herhangi bir sosyal destek açıklanmamıştır. Diğer tarafta çarkların dönmesi adına üretimde çalışan emekçiler ise virüs riskiyle karşı karşıya kalacaktır. Salgında çalışan ve işinden olan tüm emekçilerin korunması ve desteklenmesi giderek daha büyük bir zorunluluk halini almıştır.
Biz Petrol-İş üyesi işçiler bir Mayıs'ta bu talepleri başta olmak üzere sesimizi yükseltmek için ülkemizin dört bir yanında on yedi şubemize bağlı işyerlerimizde bir araya geliyoruz. Yalnız değiliz. Sermayenin ekonomik ve sosyal saldırılarına, hak gasplarına karşı işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, emekliler ve E Y T mağdurları, kısaca çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesini, hak ve özgürlüklerinin ilerletilmesini isteyen herkes talepleri bu mücadele kararlılığıyla her yerde ve her ortamda dayanışma ve mücadeleyi yükselterek bu bir Mayıs'ı coşkuyla kutlayacaklar. Daha güzel ve adil bir dünyanın işçi sınıfı mücadelesiyle kurulacağına olan inancımızla tüm emekçilerin ve üyelerimizin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz.